Hepinize merhabalar arkadaşlar. Seval Games kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu ay içerisinde gelecek güncellemeleri sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar çok güzel şeyler oluyor. Çok güzel şeyler geliyor. Bakalım ne değişiklikler olacak, hemen şimdi araştırmamıza başlıyoruz. İlk önce arkadaşlar şu çalışma olan yere tıpkı Avatar World dünyasındaki kedili yer var ya, aynı onun gibi e, bir yer e, gelecek, büyük ihtimalle oradaki gibi e, sırları ve gizemleri olacak. Arkadaşlar burası çok güzel bir park olacak. E, buradaki işte e, kozmetik dükkanı, ayakkabı mağazası, işte çanta mağazası, ondan sonra kıyafet abiye mağazası, hepsini tek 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 gezebileceğiz arkadaşlar. E, Önümüzdeki gelecek güncellemelerde ilk sıralarda bu park var. Ee, onu size söyleyebilirim. Onun dışında arkadaşlar Avatar World diyor ki öyle bir şey yapacağım ki diyor şaşırıp kalacaksın diyor. Bu videoyu sonuna kadar izleyin ve hiçbir sürprizden, hiçbir haberden e, geri kalmayın arkadaşlar, tamam mı? Şimdi gidiyoruz ve e, sürprizlerinden birine bakıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk, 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 ilk sürprizimiz bu. Arkadaşlar Avatar World'e e, karakol geliyor, kesin yüzde doksan dokuz gelecek diye haberler var. Biliyorsunuz Seval ablanız e, güvenmediği şeyleri sizinle paylaşmaz. Arkadaşlar bu polis, e, polis karakolla alakalı e, görseller var. Büyük ihtimalle böyle bir şey gelecek. Artık suçlular dışarıda kalamayacak, tamam mı? Bundan sonra herkesi e, Avatar World'de yakalayıp doğru karakola götüreceğiz. Bununla ilgili yakında Avatar World'de bir paylaşım yapar diye düşünüyorum. Umarım gerçektir. Gerçekten bir karakola ihtiyacımız vardı. Keşke Avatar dünyasına gelseydi. Yıldız Tozu şehrinden önce Avatar dünyasına beklemiştik. Ama Yıldız Tozu şehri de olur. Arkadaşlar karakol demişken sizce böyle bir şey olmaz mı? Tabii ki de olur. Arkadaşlar Avatar World'e e, şey gelecek, hmm, araç dizayn etme e, butonu da gelecek oraya, kıyafet, işte karakter oluşturmada, araba oluşturma diye de bir şey geleceği söyleniyor. Ne kadar doğru ne kadar yalan bilmiyorum. Ben de sizinle birlikte görüyorum. Ama emin olmadığım şeyleri sizinle paylaşmamaya dikkat ediyorum. Arkadaşlar bakın burada diyor ki sana diyor polis arabası göndereceğiz diyor. Polis arabasını gönderen Avatar World karakol mu yapamayacak? Tabii ki de yapabilir. Ben size arkadaşlar bebek kıyafetleriyle alakalı çok eksik var demiştim. Biliyorsunuz Avatar World e, kıyafetlerle ilgili düzenleme yaptı. Artık bebişlerin kafalarına tokalar, işte e, şapkalar falan bunları takabiliyoruz. Yani zaten şapka takabiliyorduk da toka takamıyorduk arkadaşlar. Tokalar, taçlar falan takmaya başlıyoruz. Çok da güzel olacak. Umarım şu ikili tokalardan da getirir bir an önce Avatar World, çünkü onlara da ihtiyacımız var.
Ve işte ee, bir diğer bilgimiz de buydu. Ve arkadaşlar bu hafta bu güncellemenin geleceği yüzde doksan dokuz nokta dokuz net bir şekilde. Tabii bir Avatar World bir sürpriz yapmazsa e, buradaki o alışveriş parkı, yani o cadde arkadaşlar, yeni bir cadde e, ya da sokak, bilmiyorum ismini ne der. Böyle bir şey olacağına, açılacağına yüzde yüz eminim. Umarım bir an önce e, gelir ve oradaki gizemleri çözeriz. Yakından baktığımız zaman arkadaşlar şöyle e, kedili Ee, orada kedili bir heykel vardı. Kedili bir havuz vardı. Burada da büyük ihtimalle yıldızlı çok güzel bir havuz olacak. Bakalım buranın gizemleri nasıl olacak arkadaşlar. Çünkü kedili yerin gizemleri inanılmaz derecede zordu. Siz de hatırlıyorsunuzdur. Bizi oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya koşturmuştu. Umarım buradaki gizemler daha kolaydır. İşte bir diğer görselimiz arkadaşlar. Avatar World'den, işte Avatar World dünyasından Yıldız Tozu şehrine metro gidecek. Evet, o gördüğünüz e, sokağın oraya metro da açılabilir arkadaşlar. Pembe çok tatlı bir metro. E, havadan, karadan, denizden, her yerden e, birbirlerine gidip gelebilecekler. Tabii ki de bu teknik bir e, genişlik istiyor arkadaşlar. Çünkü oyun yapmak kolay bir şey değil. Avatar World'de bunların üzerinde çalıştığını söyledi. Ve çok yakında metroda gelecek arkadaşlar. Avatar dünyasından Yıldız Tozu şehrine metroyla da gidebileceğiz. Ve işte bir diğer gizemimiz. Arkadaşlar böyle bir şey tabii ki de yok. Bunu gördüğüm zaman ben dedim ki ne kadar fake duruyor. E, fake olduğu çok belli. Sadece bize diyor ki sizin diyor e, giflerinizde diyor sana diyor bir e, sürpriz verdim diyor. O sürprizine git bak diyor, giflerin içerisinde diyor sana çok güzel bir diyor e, havuz verdim diyor. Gidip bakalım giflerimizin içerisinde bize havuz vermiş mi? Hemen şuradan bakıyorum. Arkadaşlar hemen gife gidelim. Giftimize geldik. Hayır arkadaşlar, burada Sevgililer Günü konsepti var. Bakayım, başka bir şey yok. Hayır, bize havuz vermemişsin Avatar World'de. Yani onların görselin fake olduğu çok belliydi. Yani inanılmaz derecede sahtekar bu insanlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi size bizim artık iki tane küçük bebişe ihtiyacımız var. İki tane küçük bebiş karakter yapacağız. Çünkü artık bebişlerimizle ilgili de video çekmek istiyorum. Artık bizim kızlarımız e, büyüdüler. Şimdi bir kız bir de erkek bebiş yapacağız. Çok tatlı bebişlerimiz olacak. Şimdi hemen şuradan bebek yapalım. Gözleri kahverengimiz siyah olsun. Böyle parlak parlak bakıyor. Kaş yapalım mı şöyle yapalım. Şöyle siyah kaş yapalım arkadaşlar. Ya da renkli mi olsun? Yok yok, renkli olmasın. Siyah kaş yapalım. Bunlar küçük olduğu için daha kaşları çok ince. Hemen şuradan saçını yapıyorum.
Saçı nasıl olsun? Bebiş olduğu için arkadaşlar. Saçı şöyle olsun. Siyah olsun saçı da. Şimdi ben bunlara sürpriz e, kıyafet giydireceğim. Bu erkek bebişti arkadaşlar. Şimdi kız bebişi yapacağız. Tamamdır, bu oldu. Şimdi bir tane de kız bebiş yapıyorum. Çünkü yeni gelen giftlerin içerisinde bebişler için de çok güzel hediyeler olduğu söyleniyor. O yüzden bizim bir bebişe, iki tane bebişe ihtiyacımız var. Bakalım bu bebişler kimin bebişleri olacak? Kızımızın gözleri şöyle tatlı bir kahverengi saçı. Ay bu saçıymış. Gözlerini yapalım önce. Tatlış bir kahverengi gözleri olsun. Ondan sonra şöyle gözleri olsun bakayım. Ay bu çok tatlı oldu. Bu çok güzel bir göz şekli oldu. Senin gözlerin böyle olsun. Saçını da nasıl yapalım? Çünkü sen çok tatlış bir kız bebeksin. Senin de böyle mi olsun? Bakayım böyle olsun ya da böyle olsun. Böyle mi olsun? Böyle mi olsun? Arkadaşlar. Böyle olsun. Çok tatlı oldu. Tamamdır, böyle olsun. Ee, şimdi gidip yeni gelen giflerimizde bebek kostümlerini artık giydirebiliriz. Bebişlerimiz, bakalım bunlar kimin bebişi olacak? Kim bu şanslı aile? Giftlerimiz şuradan claim diyelim. Hemen gidiyoruz. Seval Games'in bebişleri mi olacak yoksa bunlar arkadaşlar? Seval Games'in evinde açıldı. Hayır, bu değil. Yanlış olanı verdin sen bize. Bunu değil, ben öbürünü istiyorum. Şunu şöyle resetleyelim. Şöyle gidelim tekrardan. Onu da bakacağız arkadaşlar. Seval, e, Suzan'ın ve Seyhan'ın bebeklerine o kostümleri giydirebiliriz. Bakalım. Ay canım benim, çok tatlısınız. Şimdi hemen bebişlerimizi getirip giydirebiliriz. Zaten Suzi'nin bebişlerinden biri burada. Yeni yaptığımız bebişler. Seval Games'in bebişleri mi olsun bunlar arkadaşlar? Şöyle şöyle yapalım. Ay senin kaşlarını unuttuk kız. Şu senin. Bakayım bu mu senin için? Evet. Ve bu da kardeşin için. Ay şunların tatlılığına bakın. İkisi de çok tatlı oldular arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Şu kıyafetleri de kaldıralım. Arkadaşlar artık evlerim daha derli toplu dediğim anda şurada bir dağınıklık çıktı hemen. Şunu şöyle yapalım. Evlerim artık daha derli toplu. Evlerimi artık hemen topluyorum arkadaşlar. Bakın dağıttıktan sonra hemen geri topluyorum. Şimdi şu kıyafetlerimiz var. Bunları da giydirelim. Kimlere giydirelim arkadaşlar?
Suzi'nin ve Seyhan'ın bebişlerini giydirelim. Burada dört tane olması gerekiyor. Üç tane mi varmış? Şunu tak bakalım. Şunu da giy bakalım. Sen de şu pembişi tak. Şunu da giy bakalım. Ay dönüyorum ben, siz çok tatlı oldunuz. Çok tatlısınız. Sen de gel bakalım, sana da giydirelim. Şunu tak bakalım. Şu da üstüne yelek. Ay şunlara bakın. Ay ne oldu be? Ay şunlara bakın arkadaşlar, ne kadar tatlılar. Ay Avatar World, senin bebiş karakterlerine bayılıyorum. Çok tatlılar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi sizinle gelecek güncellemeleri ve sürprizleri paylaştım. Ee, bebişlerimize güzel iki tane güzel yeni bebiş yaptık. Bakalım o bebişlerle kimler nasıl uğraşacak. Bir sürü hikaye gelecek arkadaşlar. Umarım bir an önce sürprizler ve hediyeler e, gelir. Avatar World'de sürekli yeni yeni şeyler olsun istiyorum. Heyecanlanıyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve Seval Aşkın kanalına bekliyorum. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bye.